Geldi? Kim geldi? Ha. Hem sesi ve hem de oyunculuğuyla adından söz ettiren Türk popunun yeni jenerasyon starlarından alkışlarınızla Kutsi karşınızda.
İçimde nedenini bilmediğim bir kırılganlık söz konusu. Dilimde söylemek istediğim, üstümden çıkmıyor teninin kokusu. Sen kendi derdine yan, beni bana bırak artık usan. Al hatıralardan ne varsa al. Kendimden vazgeçmişim, bir tek sana yanar içim. Gel bendeki seni al, kolaysa al. Her şeyin üstesinden gelen kalbim bugünlerde beni yarı yolda koyuyor. Aşk dediğin şey belki son perde, İnsan kapansın diye dua ediyor. Her şeyin üstesinden gelen kalbim bugünlerde beni yarı yolda koyuyor. Aşk dediğin şey belki son perde, İnsan kapansın diye dua ediyor. İçimde nedenini bilmediğim bir kırılganlık söz konusu. Dilimde söylemek istediğim, üstümden çıkmıyor teninin kokusu. Sen kendi derdine yan, beni bana bırak artık usan. Al hatıralardan ne varsa al. Kendimden vazgeçmişim, bir tek sana yanar.
için gel bendeki seni al kolaysa. Her şeyin üstesinden gelen kalbim bugünlerde beni yarı yolda koyuyor. Aşk dediğin şey belki son perde, İnsan kapansın diye dua ediyor. Her şeyin üstesinden gelen kalbim bugünlerde beni yarı yolda koyuyor. Aşk dediğin şey belki son perde, İnsan kapansın diye dua ediyor.
Teşekkür ederiz.
Sizi yerinize alalım. Evet, koşarak geçiyorsunuz. <laughs> Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk. İyi akşamlar.
Nasılsınız?
İyiyiz. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Biz deyiz efendim.
Bomba gibisiniz gördüğüm kadarıyla.
Hoş geldiniz demek ister misiniz efendim? Söylemek istediğiniz?
Evet, ben bir şey söylemek istiyorum. Gayet iyi bir performanstı.
Teşekkür ederim.
<laughs> İyi çalışılmış hafta boyunca.
<laughs> Sağ olun. Değerli jüri üyelerimiz, iyi akşamlar dilerim. Çok güzel bir performans dolu bir gece geçiyor ve bütün arkadaşlara başarılar diliyorum. Sadece eee, doğru zamanda doğru şarkıyla mutlaka en güzel yere gelecekler diye inanıyorum ben.
Ben bir şey eklemek istiyorum. Ee, özellikle bu performansı kayıtlardan arkadaşlarımız evde izlesinler. Neden diyeceksiniz? Kameraları nasıl kullandığını, özellikle Kutsi'nin zaten kameralara çok alışkın. Doktorlar dizisinde büyük bir keyifle izliyoruz.
Teşekkür, <laughs> Teşekkür ederim.
Yani Jimmy Jib'e nasıl baktığını, static cam'le nasıl dans ettiğini e, bir kez daha arkadaşlarımız ders olarak evde izlerlerse, çünkü kamerayı kullanan yarışmacı halktan daha fazla oy alacaktır. Bunu unutmasınlar.
Göz teması.
Tabii ki.
Onlar sizinle uğraşmayı tercih ediyorlar izlerken <laughs> programı.
Tercih onların.
Sevgili izleyiciler, günlük hayat.